Merhaba arkadaşlar, Ninjago Ejderhaların Yükselişi Sezon üç hakkında sızan bilgiler videosuna hoş geldiniz. Bu bilgilerin tamamen doğru olup olmadığı hakkında bilgi yok. O yüzden bilgi yanlış çıkarsa bana kızmayın lütfen. Hadi videoya başlayalım. İlk bilgi, Pixel'in döneceği konusunda. Pixel sezon üçte geri döneceği söylentisi var. Bence bu bilgi doğru. Pixel'in dönmesini ben çok isterim. İkinci bilgi, Aaron Spinjitzu ve Çetir Spin'i birlikte kullanma gücüne sahip olabilecek. Aaron bu şekilde element gücünü ortaya çıkaracakmış. Üçüncü bilgi, Usta Wu gibi bilge bir kişinin geleceği söyleniyor. Dördüncü bilgi, bildiğiniz gibi bu sezon Nalo usta oldu. Ama yeni sezonda ustalığı bırakacağı söyleniyor. Büyük ihtimalle bilge kişi geldiğinde ustalığı bırakacak. Beşinci bilgi, Lord Ras'ın geçmişi ve kabilesi hakkında bilgiler verilecek. Altıncı bilgi, Ninjago'daki bilinmeyen on yedinci diyar hakkında bilgilendirmeler olacakmış. Buna bir bölüm ayırsalar çok güzel olabilir. Yedinci bilgi, hepimizin merakla beklediği Lord Ras'ın efendisi yeni sezonda kendini gösterecek. Ben Overlord olduğunu düşünüyordum. Ama kurt olduğu söylentileri var. Yeni sezonda göreceğiz. Sekizinci bilgi, yasak beşli element güçlerini geri kazanacaklar. Böylece biz de element güçlerini öğrenmiş olacağız. Dokuzuncu bilgi, Usta Wu'nun birleşmeye nasıl sebep olduğu açıklanacak. Onuncu bilgi, Aaron'ın ailesine ne olduğu hakkında açıklama yapılacak. On birinci bilgi, element ustaları ve tüm diyardan insanlar yasak beşliğe karşı büyük bir savaşa girecek. İki büyük serpantin savaşı olacağı söylentisi de var. On ikinci bilgi, yeni dörtlü zaman ustaları gözükecek. On üçüncü bilgi, yasak beşlinin neden, nasıl, kötü yola düştüğü açıklanacak. On dördüncü bilgi, Jay'in hafızasını nasıl kaybettiği anlatılacak. On beşinci bilgi, yönetimde herkesle ilgili önemli bir açıklama yapılacak. On altıncı bilgi, yönetim ajanlarında bulunan herkesin bir nedenden dolayı hafızası silindi. Bu konuya ilişkin açıklama yapılacak. Şimdi de sızdırılan setlerin isimlerine bakalım.
Evet arkadaşlar, sızan bilgilere şimdilik bu kadar. Bilgiler geldikçe paylaşacağım. Takipte kalın, hoşça kalın.